Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 3 yazılımcı sohbetimize UIKit ve SwiftUI konularını sohbet edeceğiz aslında bu konular hakkında.
Yani <laughs>
<laughs> Yani hayır.
o kadar durmanı hiç beklemiyordum ben de. Aslında bahsedeceğimiz şey kullandığımız UIKit framework'ü ve SwiftUI framework'ü arasındaki farklardan ve kullanım alanlarından bahsedeceğiz. Mesela bazı projelerde şu an SwiftUI ile projeyi geliştirme yapıyoruz ama şu anda bazı projelerde de hali hazırda yer alan projelerde de UIKit ile geliştirme yapmaya devam ediyoruz. Bunun üzerine bir sohbet edeceğiz diye umuyoruz.
Evet. Siz şu anda mesela mevcut projelerinde hiç kullandınız mı SwiftUI?
Ya şu anda mesela yeniden sıfırdan başlayacağımız projelerde genellikle SwiftUI ile başlatıyoruz. Çünkü artık belirli bir şeyin üzerine çıktı SwiftUI. Belirli bir kullanım yoğunluğunun üzerine çıktı. Yani bu ne demek? Aslında SwiftUI iOS 13'ten sonra dahil olan bir framework'tü. Bundan 2 yıl önce işte sadece iOS 14, yani Maximum Deployment Target iOS 14 varken SwiftUI projeleri biraz daha yeni projeler kalıyordu ve UIKit desteklememiz gereken projeler de muhakkak var oluyordu ama şu anda artık iOS 17 zaten mevcut. Yani son 4 iOS sürümünde SwiftUI zaten var diyebiliriz. O yüzden yeni başlayan projelerde genellikle SwiftUI ile başlıyoruz ama sizin çalıştığınız projeler gibi projelerde de UIKit'le development yapmaya devam ediyoruz aslında.
Evet, aslında şöyle, ben de bir SwiftUI projesinde yer almıştım. Yine sıfırdan başlamıştık. Ben bu noktada şeyden emin olamıyorum. Mesela UIKit'le hali hazırda var olan bir projeye SwiftUI ile devam edilebilir mi mesela? Sanki o tam bağlantı arada yok gibi hissediyorum. Yani bir mevcut bankacılık projesi bir anda yeni feature'lar SwiftUI ile yazılmaya devam edebilir mi sizce mesela?
Ya yapılan projeler var ama basit ekranları. Yani ben sıfırdan proje yazmadığım için çok uzun süredir zaten yazdığımda da iOS 13'ten daha aşağı seviyeleri destekliyorduk. O yüzden SwiftUI yapamıyorduk. Ama bulunduğum projeler hep UIKit olmasına rağmen bir iki ekranı, basit ekranları SwiftUI ile yapılan projelerde vardı. Hani adapte olalım diye. Şu anda bulunduğum projede de düşünülüyor hani belli ekranları SwiftUI mi yapsak diye aramızda tartışıyoruz ama yani daha kolay adapte olmak için eskiden gelen tecrübeyle öyle gidiyor. Hali hazırda bir proje varsa UIKit'le devam ediliyor genelde. Ama artık ben de çok fazla tecrübeli olmama rağmen SwiftUI hakkında bilgim yok ama şey hissi geliyor gittikçe hani artık öğrenmem lazım çünkü sektörde karşıma çıkmaya başlayacak gittikçe diye bir his oluyor. Çünkü hani proje içindeki tartışmalarda ya da bundan önceki projelerimde bunun hani muhabbetleri dönmeye başladı yavaş yavaş. Öyle.
Bu iki framework arasında aslında programlama yaklaşımı açısından fark var. İşte birisi imperatif programlama, yani UIKit imperatif, SwiftUI deklaratif programlama olarak geçiyor. Yani ne demek deklaratif programlama? Biraz daha ne yapmak istediğime yönelik fonksiyonları çağırarak arka tarafında ne olup bittiğiyle çok ilgilenmeden programlama yaptığımızda işte o deklaratif programlama oluyor.
Hı hı. Nasıl yapacağımız değil aslında ne yapacağımız önemli SwiftUI tarafında kodlarken.
Evet, UIKit'te şey mesela ekrana bir dikdörtgen çizmek istediğinde işte belki Bezier Path kullanıyorsun, işte şu noktadan şu noktaya kadar bir çizgi çiz, sonrasında işte aynı noktanın y'sini değiştir, alta doğru bir çizgi çiz gibi bir sürü fonksiyon veya satır eklemek gerekiyor koda.
Hı hı.
Ama SwiftUI'da bunu işte dikdörtgen çiz diye bir fonksiyon çağırarak direkt kendin herhangi bir frame'iyle ya da size'ıyla, insetiyle bir uğraşmadan view'ın direkt ortaya bir view çıkarmanı sağlıyor.
Hı hı.
Yani bayağı aslında kullanım olarak SwiftUI pratik, çok hızlı development yapmaya müsait. Ama işte var olan UIKit'le yazılmış projelerde de yeni yeni feature'ları SwiftUI ile eklemek bence çok şey değil. Çok da verimli değil. Mesela Murat'ın bahsettiği gibi bazı statik sayfalar, daha işin içinde logic olmayan sayfalarda UIKit projesine SwiftUI entegre edilebilir. Evet.
Belki onboarding ekranı falan çalışılabilir.
Denemek için. Mesela onboarding ekranını çok güzel SwiftUI ile yaparsın. Zaten SwiftUI'yi de bir denemiş olursun kendin canlı projede ama yeni bir logic eklenecek, yeni bir feature eklenecek. Bunları direkt SwiftUI ile yapmak, eklemek UIKit projesinde çok da verimli olacağını düşünmüyorum. Çünkü objeler arası, view'lar arası birbiriyle haberleşmen gerekiyor. Bu SwiftUI'da farklı bir yöntem, UIKit'te farklı bir yöntem belirlenerek ilerleniyor gibi. O yüzden birbirleriyle kesişme durumları çok olası.
Evet, ben de aynı fikirdeyim. Daha böyle sıfırdan yazılan projelerde ve bence aslında daha UI odaklı projelerde SwiftUI kullanılıyor bence. Çünkü UI'yi çok basit bir şekilde tasarlıyorsun. Yani auto layout, storyboard bunlara çok girmiyorsun aslında. Çok hızlı bir şekilde ne yapacağını gördüğün için de aslında daha az lojikle belki
Hı hı. Hı hı.
kompakt olmayan projelerde kullanılıyor diye görüyorum ben şu an sektördeki durumunu yani.
Yani ileride kesinlikle karşımıza daha fazla çıkacak, o kesin yani. Ben ilk yaptığımda hani deneme amaçlı yaptığımda mesela belli sorunlar çıkıyordu ama şimdi çok büyük oranda iyileşiyor yani.
Gitgide iyileşiyor.
Çünkü kaynak da daha azdı. Karşına çıkan sorunla ilgili internette arama yapınca cevap bulamıyordun ya da belli şeyleri zaten framework desteklemiyordu. Ama gittikçe bayağı zaman geçti zaten çıktığından beri. Gittikçe şey kullanılabilir halde olduğu için yani önerim yeni başlayanlar için hani öğrenmeleri yönünde olur. Eskiden olsa 4-5 sene önce olsa derdim hani Yeni çıktığı zaman 4-5 sene oluyor herhalde. Tam hatırlamıyorum ama 4 sene falan oluyor herhalde. Yani başlamayın UIKit bakın derdim. Şimdi yani UIKit'ten önce bile bakabilirsiniz derim. Sıfırdan başlayan, hobi olarak yapanlara. Ama UIKit'i de bilmek gerekiyor hala yani. Çünkü sektörde karşına çıkıyor. Hatta çoğunlukla çıkıyor. Profesyonel çalışıyorsanız genelde zaten hazır projeye adapte olmak zorunda kalıyorsunuz. Orada da UIKit'te yazılmış bir proje oluyor genelde karşınızda. Öyle.
Bu soru bu arada çok fazla soruluyor. Bizim yorumlara da gelmişti. SwiftUI ile mi yoksa UIKit'le mi öğrenmeye başlayalım diye. Bence bu sorunun net bir cevabı yok. Ben şunu tavsiye ediyorum. UIKit'in temelini güzel bir şekilde oturttuktan sonra SwiftUI öğrenmeye geçebilirsiniz. Ama SwiftUI'ya sıfırdan başlamalarını direkt tavsiye etmiyorum da bir UIKit'in o mantığını, işte yapısını, komponentleri, frameworkleri, işte kod yapısını falan böyle bir oturtmalarını söylüyorum. Sonuçta SwiftUI'da UIKit'in üzerine yazılan bir dil yani. Öyle düşünüyorum. Sizce?
SwiftUI'da arka tarafta sonuçta bir user interface çıkarması lazım kullanıcıya ki kullanıcı bir şeyler görebilsin. Bunun adına bazen buton diyoruz, bazen label diyoruz. Bunları bizim için otomatik oluşturup obje şeklinde bize veren bir framework aslında SwiftUI. UIKit'te senin var olan UI komponentlerini şekil olarak constraint'leri, auto layout'u kullanarak user interface içerisinde oluşturman gerekiyor. Ya birçok artısı da var, eksisi de var tabii şimdi SwiftUI'nin UIKit'e göre. Bence dezavantajlarından biri şu anda mesela bir projeye başlarken SwiftUI başlanmasının dezavantajlarından biri. Mesela minimum deployment time'ı çok önemli. Yani iOS 13'ün altındaki iOS versiyonlarına da destek vereceğim ben bu uygulamada diyorsan bir kere zaten UIKit'le yazman gerekiyor. SwiftUI iOS 13 sonrasında. Şu anda iOS 17 var. Hani 17 nokta kaç şu an tam hatırlamıyorum ama mesela iOS 13 ve iOS 15 arasında SwiftUI'nin versiyon olarak da çok farklı var. İşte navigation linkler geldi, navigasyon işlemleri değişti gibi. Bu şeye benziyor aslında. Bu 2014 yıllarında falan Swift ilk çıktığında Swift 2.0 ile şu an Swift 5.0 arasında acayip bir fark var.
Evet, daha
Onu yaşarken hissediyordun mesela direkt color objesinin bir değişkenin, yani bir color objesi kullanacağın zaman bile direkt UI color'dan bir obje oluşturman gerekiyordu. Böyle statik şu anda kullanıyoruz ama eskiden onlar çok farklıydı. SwiftUI'da da bu oluyor işte. Yeni bir versiyonla birlikte SwiftUI'da bir şeyler çok değişiyor. Senin o projede var olan projende onları entegre etmen, düzeltmen gerekiyor. Gibi problemler, aksaklıklar olabiliyor SwiftUI'da da.
Negatif veya dezavantaj diyebileceğimiz şeyler. Biz de zaten bu AppTurn Genç Yetenek programımızda öncelikle UIKit ile ilgili bir eğitim veriyoruz. Ardından SwiftUI ile ilgili başka bir eğitim veriyoruz ve yeni başladığımız o projelerde, AppTurn sürecindeki geliştirdiğimiz projelerde SwiftUI ile yazıyoruz. Çünkü artık sıfırdan başlanmış bir proje, yeni teknolojileri kullanabileceğimiz bir proje ve SwiftUI'da da bazı şeyleri yapmak gerçekten çok pratik. O yüzden hem UIKit eğitimi hem SwiftUI eğitimi, AppTurn Genç Yetenek programımız için konuşuyorum tabii. Sonrasında da SwiftUI ile bir proje şeklinde ilerliyor. Bundan da böyle kısaca bilgi olarak bahsetmiş olalım.
Evet, güzel oldu. Bu arada biz şu anda yeni ofisimizdeyiz. Birazcık zor şartlar altında çekiyoruz. Her yerden bir ses geliyor şu an. Teknik aksaklık için de özür dileriz. Umarım seste bir sıkıntı yaşamayız. Toparlayabiliriz bence. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Benim yok.
Bende de yok.
Evet.
Bayağı güzel konuştuk zaten.
Evet. O zaman yine bir sorunuz olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.